Prime Purity ailesinin kıymetli üyeleri, efendim üç farklı paketimizden bahsetmiştik. Bunlardan bir tanesi küçük paket, orta paket ve şu anda büyük paketi anlatıyoruz. Siparişinizi verdiğiniz zaman karşınıza ne geliyor? Prime Purity'nin özel ambalajı sizin için hazırlanmış. Akmanın, dökülmenin olmadığı, kapakların özellikle güvenli bir şekilde kapatıldığı. Hatta bir tanesini şöyle gösterebilirim. Şöyle bakın, açtığınız zaman ondan sonra güvenli bir şekilde evinize kadar geliyor. Şimdi bizim büyük paketimizin içerisinde neler var Aysan Bey?
Evet, büyük paketimizin içerisinde orta paketteki altı tane ürüne ek olarak bu sefer çamaşır grubuna geçiyoruz.
Tamam.
Burada yine çok güzel, hoş kokulu olduğu, artık adeta bir aromaterapi yapan e, çamaşır yumuşatıcımız var. PeP Soft.
Hı hı. Evet.
Bunu ekliyoruz.
Hı hı.
E, sonrasında e, yine çamaşır grubundan devam ediyoruz. Özellikle yüksek sıcaklıklarda biraz daha altmış elli altmış derecelerde kullandığımız bir ürün bu ve beyazlarda harika sonuçlar elde ettiğimiz bir ürün bu. Oksijen bazlı ağartıcımız.
Yani mesela bir parfüm sıktık, sonra işte hani yıkadık, ütüledik, böyle burada sararmalı, sararmalı oluyor ya da işte terlediğimiz zaman vesaire. Bu tür e, beyazlarda kar gibi dediğimiz çok güzel sonuçlar elde ettiğimiz bir deterjandan bahsediyoruz değil mi?
Çok güzel bir tabir, kar gibi. Gerçekten de bununla birlikte, yani yardımcı ürün bu. Diğer deterjanla birlikte bunu kullandığınızda gerçekten güzel sonuçlar elde ediyoruz.
Evet. Onu da ilave ettik.
Bunu da ilave ettik. Şimdi bizim toplam bütün sekiz tane ürünümüz var burada.
bir, üç, dört, beş, altı, yedi değil mi?
Ve sekiz. Evet, evet sekiz tane ürünümüz var bunda.
Ve sekiz deterjan grubu. Şu anda sekiz tane ürünü gördük. Ee, ve güvenli bir şekilde Türkiye'nin her bir noktasına geliyor. Tabii bu da en avantajlı paket haline gelmiş oluyor. Nereden ulaşacağım derseniz uygulamayı indiriyorsunuz. Hemen girişinizi yapıyorsunuz ve çok kolay bir şekilde menüden sipariş verebiliyorsunuz. Evinizin kapısına kadar Prime Purity'nin bu muhteşem senin için, evin için, doğa için ürünlerine kavuşabiliyorsunuz sevgili izleyenler.
Burada, burada bir de ödeme yöntemlerinden bahsedelim isterseniz.
Lütfen.
Burada üç tane ödeme yöntemimiz var. Bunlardan bir tanesi online, kredi kartı da yapabilirsiniz. Ya da E F T havale gerçekleştirebilirsiniz. Ya da isterseniz kapıda ödeme seçeneğini kullanabilirsiniz. Burada kargonun istediği ek bir masraf var sadece kapıda ödemede ama diğer koşullarda ekstra bir ücret talep etmiyoruz.
Yani kredi kartınızla direkt siz ödeyebilirsiniz. Banka havalesi yapabilirsiniz. Ekstra bir maliyeti karşılarsanız kapıda kargocunuza ödemeyi yaparak paketinizi teslim alabilirsiniz. Size güzel, temiz, sağlıklı, harika ve mutlu olduğunuz günler diliyoruz. Hoşça kalın.